Emniyet Müdürlüğü Devriye Ekipleri Amirliği olarak halkımızın rahatını bozmaya çalışanlarla mücadelemiz aralıksız ve kararlılıkla devam edecektir. Bu kapsamda ilimiz Melikgazi ilçesi, Kocasinan ilçesi ve Talas ilçelerimizde halkımızın can ve mal güvenliğini korumak için huzur uygulamalarımız aralıksız olarak devam etmektedir. Ayrıca kış aylarında olduğumuz için huzur uygulamalarımızda vatandaşlarımıza kışlık lastiklerini takmalarını, şehir içi ve şehirler arasında gizli buzlanmalara karşı dikkatli olmalarını, hız sınırlarına uymaları gerektiğini ve trafik kurallarına uymaları gerektiğini uygulamalarımızda bilahare tekrar etmekteyiz. Buna ek olarak sosyal yaşamın bir parçası olmalarının önündeki engelleri azimle, inançla aşan engelli vatandaşlarımızın ve ailelerinin 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nü tebrik ediyor. Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü, Asayiş Şube Müdürlüğü, Devriye Ekipler Amirliği olarak tüm engelli vatandaşlarımıza ve ailelerine sağlıklı, mutlu ve huzurlu bir hayat diliyoruz.